Şimdi Alican bir kadına böyle yapsa ne kadar kızarım testi yapıyoruz.
Bu ne abi? Normal FaceTime.
FaceTime konuşurken dil çıkarıyorsun. Keserim o dilini. <laughs> Görürsün gününü.
Oğlum niye dil çıkarayım ki zaten?
Yedi kızarım. Çünkü bir çok kızarım ve ne çıkacağını bilmediğim için yedi kızayım.
Bu çok anlamsız oldu bu şeyi.
Kendimi
Motora bindirmişim. Motorum yok. Binemez.
motora bindirmeye
Bindiremem. Motora ehliyetim yok ki.
tam altı kızayım o zaman. Altı birim kızdım. Altı biraz daha yüksek kızdım. Yani cilt bakımı yapıp fotoğraf çekmek yani çok kötü değil. Sekiz.
Yok, yok artık.
Tatlım ben aradan çekileyim istersen.
Yok artık.
Hani bu ben gideyim istersen.
Bu saçmalık. Koy bir.
Kardeşim.
Bir koy bir.
Ne biçim test bu?
Bir bir.
<laughs> Çok bak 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 çok sinir bak. Öh.
Koy iki. Bas iki bas.
Her suçunu da biliyorsun.
Bas bas iki bas. Saçma sapan şeyler.
Yani squat'ta
Squat'ta böyle yardım edilmez arkadaşlar. Tekniğini biliyoruz. O yüzden geç bunu.
kardeşim böyle spot bu, bu beni çok sinirlendiriyorsunuz.
Geç bunu geç. Bu değil bu değil.
Sen de beni sinirlendiriyorsun.
dokuz dokuz saçma bu. Böyle spot edilmez abi. Bu yok artık.
Öh. Bak dudağının yakınından öpüyor falan.
üç üç. üç üç. üç.
Kar bak. Bozuşacağız.
üç üç. üç olmaz böyle şeyler.
Sınanıyorum. Sınanıyorum. Neden uzaklara bakıyorsun?
Çok ağır kaçtı.
Neden uzaklara bakıyorsun? Çok bak.
Kuşları izlemeye karar verdim bir anda.
Kız her yerini öpüyor.
Ne alakası var? Kim ya? Ne, bu ne saçmalık ya?
Sonra fotoğraf çekiliyorsun.
Kapat şunu ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi abi?
<laughs>
Kapatalım mı lütfen bunu? Kapatalım mı bunu lütfen?
Dur bakayım ne çıkacak. Dur dur.
Şu an şu an tamam bitti.
Dur be. Ha, tamam. Tamam.
Kapatalım. Ben kuşları izleyeceğim.
Sen izle kuşla, ben göstereceğim kuşu şimdi sana.